1 ton bile kaldıramaz dediler, 17 ton kaldırdı. Dora, Fahri ve Yusuf binaları adeta zırhlayan bir beton geliştirdi.
Şimdi ilk aşaması Leonardo da Vinci'nin köprüsü. Bu arada bunu binanın temeline uyguluyoruz. Leonardo da Vinci'nin köprüsünü binanın temeline ters çevirip artı şeklinde koyuyoruz.
Normalde sulama odası dediğimiz bir yer var. Betonların normalde orada 90 gün beklemesi lazım. Bizim yaptığımız beton sadece 2 gün bekledi.
Depremin yıktığı Hatay'dan gençlerin aklıyla yükselen umut.
1 ton kaldırırsa sevinebilirsiniz. Yani çok da umutlanmayın anlamında söylemişti bunu. Ardından biz makineye koyduk. 1 ton, 2 ton, 3 ton böyle devam etti. Ondan sonra 17 tona kadar çıktı. 17 tona vardığında diğer bütün profesörler içeriye girmiş ve bakmaya başlamıştı. Çok şaşırmışlardı.
Bu gençler projelerini TÜBİTAK'a sunmak istiyor. Umarız ki TÜBİTAK geçmişte kıymetini bilemediği ve sonradan dünyada birinci olan projeler gibi bunu da harcamaz. Tam tersine hak ettiği desteği verir ve bu gençlerin arkasında durur.